İşte bilmiyorum. Olabilir.
Lan seni avradını siktimin tavşanı seni, yürü. Burada laf dinliyorsun. Yürü.
Hayvanlarla aran çok iyi belli oluyor.
Evet. Onlarla aynı dil konuşuyorum. Lan geliyor.
Getirdiler mi? Tamam.
Ananı avradını.
Anladığı an hemen dodge'luyor. Ananızı sikeyim.
Tamam abi, okey.
Çiko'ya dedim ki bir tane adam bul gel, beynini alacağız. Adam getirmiş hastane önünden amına koyayım.
<laughs> Rahatsız bu çocuk.
Malava. Benden daha salak amına oldu. Keşke sana takaydık adamın beynini.
Abi ne bileyim ben sorgulamadım ki, al getir dedim. Benim suçum ne bu?
İyi, iyi yaptın aslan kardeşim.
Açık girer.
Sen niye kızlar sana sarılınca gidip arkada 31 çekiyorsun?
Nasıl niye? Çakırım.
Tamam.
Ya çektin mi lan?
Bitti.
Ne yapayım? He, doğru.
Konuşma bitti. Oğlum Biri görse hoş mu olur?
He. 31 çekmedim ki. Kendimi yumrukladım. Babaannemin götünü düşündüm.
Ha, Ha tamam o zaman.
He.
Normal. O olur.
He.
Onlar olacak.
O ara bir yükselme oluyor da pantola engel olamıyorum.
Onlar olacak.
Selamun aleyküm.
Ben sana bir kutu prezervatif alacağım, merak etme.
Beço bu adamın beynini ikimiz konuşacağız. Biz karşılıklı kullanacağız, anlaştık da ne yapacağız?
Ben şey yapacağım.
Nasıl olur?
Ben bir kutu prezervatif alacağım, halledeceğim onu. Benim var.
He, onu zamanında ben
Keşke zamanında babam alaydı.
Onu
Ah keşke.
He, siz engel olamadınız. Benim neye gelir elimden?
Adam nasıl engel olalım, adam komedinin üstünde.
Sarp abi biraz daha telefonuma bak. Alo abicim, nasılsın?
Ananızı siksem orucum bozulur mu?
İyi abi. Bir şey söyleyecektim.
Aleyküm.
Alo.
Sesim geliyor mu abi? Ananızı sikeyim! Avradınızı sikeyim!
Alparslan Beyciğim.
Peki size analdan girsem bir problem yaratır mıyım efendim?
Lan manyak.
Oğlum onlar stop sandım ben onları.
Oğlum sağdan gelsene, niye soldan geliyor?
Çok agresif kadın, çok agresif.
Nasıl araba alacağız buradan ya?
Ya o işi bana bırak. O işi bana bırak. Şimdi bak ben baygın rolü yapacağım. İzle. Bendesiniz, tamam mı?
Hanımefendi yardım
Yo, chill chill. Baygın rolü yapıyorum. <clears throat>
Hemen hemen.
Aa, hayır. Buram iyiymişsin, buram iyiymişsin, buram iyiymişsin. Buram iyiymişsin.
Biz acil
Ey ey ey. Ulan beni bırakma, beni bırakma. Sakin, sakin, çok, çok çabuk araba var. Ulan beni bırakma, bırak.
Çocuğu kaldır yolun ortasından.
Anasını sikim CK verdik. Yeah. Yeah, sen ki bir şey diyeceğim. Bu fitlik nereden geliyor ha? <laughs> Hey Şavri, hey hey. Şaka yapıyorum hey. Hey, şaka yapıyorum. Tamam, ben de kiloluyum yo. Baby. No, I was just joking yo. Hey, sadece şaka yapmıştım. Holy shit. Holy shit, come on. Hey hey. Hey, eminsin değil mi?
Hı hı.
Son karar, gidiyorum bak.
Sinirlerim bozuldu.
Son karar. Alright, alright. Last choice.
Bro salak salak bakma MC'ye.
Alright, alright, sorry, sorry, özür dilerim, tamam.
Aa, fondöteniniz var mı ya? Neyse ben niye bunu sordum? Kızlar istedi.
Artık çok lazım bana. Ben anladım. Ya da
Shut the fuck up. Shut the
Fark ettim onu.
Adam görse sikecek belanı. Sanırım mental problem var, bir dakika. Yo, that motherfucker, oh, yo. What the fuck, homie? Uyarıyorum seni o kadar. What the fuck is this? Come on. Come on. For fuck's sake. Oh, what the fuck is this? Come on, what the mama man? What the fuck?
Bro nasılsın?
Buralar arabayı sik. Come on. Hey.
Sürttü mü lan?
What the fuck is your Oh, sen miydin? Oh, sorry dostum. Bir sik yok. Bir sik yok. Hey, hey.
Geralt diye bağırıyorum ya.
Sorry, sorry. Alright. Bir sik yok. Hey, devam edelim hadi. Yo, yo. Hey. Yo, yo, senin taşan sağ olsun. Yo.
Yok yok, toparlarım.
Hey yo dostum, ben direksiyonu toparlayamadım. Sen toparlarsın da ben direksiyonu toparlayamadım. Bak, okey. Sorry. Sorry. Alright, seviliyorsun.
My man, my man.
My man, my man.
Gel. Nasılsın bro?
Gönderiyor.
Alparslan.
Amına korum.
Hayda.
Bir tık alkollüyüm, kusura bakmayın. Merhaba Veronica abla, nasılsın?
Oğlum ben seni bugün Air'e çıkartacaktım.
İyi Çakır. Aha.
Sana bir sürpriz yapayım dedim Alparslan.
Hadi ya.
Lan alkollü halde çıkılır mı?
Yo, alkol.
La Çakır, Müslüman olunca isimler de mi değişiyor?
Evet. Sen mesela şey bak, beni tekrar et abi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Onu yemez.
Aa yok lan. Sen niye Fatiha okumaya başladın?
Öyle değil ama.
Sen beni Hristiyan yapsana abi. Allah da ben de kurtulalım.
Güleceğim ama yani.
Dur lan Allah da ben de kurtulalım.
Ne gülüyorsun?
Ne bileyim.
Allah da kurtulsun ben de.